Hanazlı yarim. Pencereden gördüm kınalı eri, hanazlı yarim. Yukarıdan geliyor on atlı, var mı içinizde Nuri Bey atlı, Nuri Bey atlı. Almalar içinde zerzalı tatlı, zerzalı pazarı kuruldu kaldı, kuruldu kaldı. Yerimin çevresi elinde kaldı, elinde kaldı. Bir de sonra çekiyorum. Bir şey, hep ben açık durursunuz siz gari, ben de duracağım.
Kaç yaşındasın neneciğim sen?
Seksen altı.
seksen altı maşallah. Bey yaşıyor mu?
He?
Beyin yaşıyor mu?
Benim özel beraber çok oldu.
Çok mu oldu?
Turgut Özal öldüler.
Turgut Özal'la mı öldü?
He.
Çoluk çocuk nerede?
He?
Çoluklar, çocuklar nerede?
Çocuklar dört çocuk. Hepsini okuttum. Yalın ayak yürüdüm çamaşırı. Böyle bir ülke buldum. Herkes dağıldı. İki, iki, iki kız var, dört oğlan.
Neredeler?
Çocuklar da orada hepsi mamur oğlanlar. Kızlar burada, kızlar geliyor yine.
Şimdi yanında kim bekliyor?
He?
Yanında kim bekliyor?
Benim kimse beklemiyor. Kendi kendime bakıyorum.
Kendi kendine bakıyorsun sen.
He.
Maşallah sana ya.
Bakıyorum dedim, kimse gelemez. He.
Hepsi çalışıyor.
He?
Hepsi çalışıyor mu? Hepsi çalışıyor mu?
Mamur.
Memur.
Biri burada gelmez hiç.